Sevgili Yenigün TV izleyicileri, Ege'nin Gündemi adlı programımızdan hepinize merhaba. Bu haftaki stüdyo konuğumuz Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir İl Başkan Yardımcısı Nilüfer Karadal stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Belma Hanım, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Programımız bu hafta çok yoğun. Güzel bir konuyu işleyeceğiz izleyicilerimize. Siyaset Akademisi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İzmir gündeminde 13 Temmuz'da başlıyor. Ama öncelikle sizi tanıyarak başlayalım. Genç bir bayan siyasetçi olarak çalışma hayatınız, siyasete nasıl başladınız? İzleyicilerimiz sizi tanıyarak başlatalım.
Siyasete gençlik kollarıyla başladım. Nilüfer Karadal, gıda mühendisi Nilüfer Karadal aslında. Siyasete Karabağlar Gençlik Kolları'yla başladım. Orada da Ar-Ge Başkanı olarak başladım gençlik kollarında. Daha sonra İl Gençlik Kolları'nın yeni yapılanma sürecinde yeniden İl Gençlik Kolları Ar-Ge Başkanı olarak görevime devam ettim. Akabinde de İl Yönetim Kurulu yeniden kongreyle seçildiği zaman da İl Yönetim Kurulu üyesi olarak geçtim. İzmir'de ilk geçen genç bayan İl Yönetim Kurulu üyesi benim. 2012 yılında Gençlik Kolları Ar-Ge Başkanı iken de siyaset akademilerinde çok yoğun mesai sarf ettim ve çalıştım. Şimdi de İl Başkan Yardımcısı Ar-Ge Başkanı olarak görev yürütmekteyim. Güzel bir siyaset akademisi programıyla görevimize devam etmekteyiz.
Bunu.
Siyasete gençlik kollarına başlayarak geldim.
Ne güzel. Ne kadar oldu siyasete gireli?
Aktif siyaset hayatım 2010 yılından beri hiç aralıksız ve hiç görevde hiç şey yapmadan devam ediyorum.
Öğrenciydiniz sanıyorum o zaman.
2008'de öğrenciyim. 2008 Ege Üniversitesi mezunuyum. O zaman öğrenci değildim, iş hayatına yeni başlamıştım.
Evet. Uzun dönem, 2010 yılından beri yaklaşık 6 yıldır siyasetin içindesiniz.
Aynen öyle. Hiç aralıksız 6 yıldır içerisindeyim. Referandumlar, seçimler, çok yoğun süreçler geçirdik.
Bu arada da gerçekten yoğun bir süreç dediğiniz gibi çok arka arkaya seçimler gerçekleşti.
Evet. Evet.
İzmir'de de son seçimde Adalet ve Kalkınma Partisi çok güzel bir başarı elde etti. Aslında Türkiye İzmirli bir milletvekili tarafından yönetiliyor. Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım da İzmir'de. İzmir aslında Türkiye gündeminde bir merkez konumunda şu an.
Evet. Ha, geldi.
Bu anlamda son derece güzel Adalet ve Kalkınma Partisi için İzmir.
Evet.
Öncelikle Ar-Ge'den başlayalım. Ar-Ge'de siyasete başladığınızda da gençlik kollarında Ar-Ge çalışmalarında başladınız. Özellikle mi seçtiniz Ar-Ge'yi? O anlamda mı?
Görev bana teklif edilmişti, görev bana verilmişti. Belki mühendis kimliğimden ya da benim olaylara yaklaşımım, çözümleme yapışımdan dolayı Ar-Ge bana teklif edilmişti. Bunun üzerinden başladığım için de İl Gençlik Kolları'na geçtiğimde yine Ar-Ge Başkanlığı bana teklif edildi ve bu görevi yürüttüm. O dönemde de Siyaset Akademisi'nde gerçekten başarılı çalışmalara imza attık. Hem o dönemdeki gençlik kolları arkadaşlarımız hem ana kademe nezdinde yürütülenle. Akabinde İl Yönetim Kurulu üyesi olarak da sürece devam ettim. Ve yine İl Ar-Ge Başkanlığı da bana teklif edildi. Benim kendim özellikle isteyip özellikle seçtiğim değil, bana bu alanda evet, demek ki biraz da artık uzmanlaştığım için kendim de mühendis olarak da Ar-Ge projelerinde yoğun olarak çalışıyorum.
Bu alanda sizin başarınız tespit edilmiş o zaman.
Tahminimce bu sebepten dolayı bana Ar-Ge birimini layık görüyorlar.
Evet. Peki Ar-Ge'de neler yapılıyor il başkanlığında araştırma geliştirme kolu olarak?
Evet, araştırma geliştirme. Ar-Ge aslında teşkilatın ya da sadece teşkilatların değil, hayatın göz bebeği. Biz araştırıp geliştirmediğimiz sürece, yerimizde saydığımız sürece hiçbir şeyin bu özellikle 2016 yılı ya bu çağdan sonra hiçbir anlamı yok. Biz
Sadece siyasi partiler değil, özellikle iş kollarında Ar-Ge, eğitim kollarında.
bütün hayatımızda, aynen bütün hayatımızda Ar-Ge olması lazım.
Aynen.
Siyasete baktığımız zaman da siyaset nedir? Toplum sanatıdır. Burada toplumsal sorunları, halkı, kurumları, siyaseti, bütün faktörleri işin içine sokarak çözüm üretebilme yeridir Ar-Ge merkezleri. Strateji üretme yeridir. Toplumu sokak sokak tanıyarak neyi nasıl yapacağımızı strateji geliştirme yeridir. Eğitim faaliyetleridir. Eğitimle milletimizi ve teşkilatları bilgilendirmedir. Biz her şeyin altyapısını yaparız, seçime hazırlarız. Seçimde de teşkilatlar ve seçim işleriyle birlikte süreçler devam eder. Biz partinin altyapısını ve stratejilerini hazırlama birimiyizdir.
Evet, önemli bir birim.
Oldukça önemli birim. Anketlerle, saha araştırmalarıyla bunları destekleriz. Her ilde, hatta ben sadece il bazında değil, İzmir'de bizim her mahallede ayrı Ar-Ge faaliyeti yürütmemiz lazım. Konak'ta benim ayrı bir Ar-Ge faaliyeti üretmem lazım. Orada ayrı bir anketle girmem lazım. Oradaki toplumsal sorunları farklı analiz etmem lazım. Karşıyaka'da ayrı analiz etmem lazım. Bunların altyapısını Ar-Ge birimi oluşturur. Bunları eğitimlerle, seminerlerle, bu şekilde akademilerle çeşitlendirir ve destek verir. Bunu uzun bir sürece yayarak önümüzdeki zamanlara ve seçimlere hazırlar, altyapıyı hazırlar. Seçim zamanı geldiği zaman da bu altyapının verimliliğini denetleyerek devam eder.
Çok güzel.
Evet, gelelim 2008 yılından beri bu kez 16.sı sanıyorum, değil mi?
17.si başlıyor.
17.si düzenlenecek Siyaset Akademisi 13 Temmuz itibariyle eğitime başlayacak insanlar.
Evet.
Siyaset Akademisi'ni konuşalım. Bu eğitim ne kadar sürecek? Kimler başvurabiliyorlar?
Başvurudan başlayayım. Siyaset Akademisi 2008'de dediğimiz gibi başladı. 50 bine aşkın katılımcıyla 25 bine aşan da sertifika alan ülke genelinde 50 bin katılımcı, sertifikalanmış halde 25 bin olacak şekilde 2008'den beri devam eden 16 dönemdir de açılan 81 il kapsamında en büyük, en yaygın eğitim faaliyetlerimizdir bunlar bizim.
Ülke genelinde 50 bin katılımcı.
Şimdi de 17. dönemin startını veriyoruz. Dolu dolu bir programla geliyoruz.
1 Temmuz'da son başvuru yapıyoruz.
1 Temmuz Cuma günü başvurularımız son. Tüm İzmir'i bekliyoruz buradan. Katılımcı olabilmek için şartlarımız 18 yaşını doldurmuş ve 657'li devlet memurları dışındaki herkes katılımcı olarak gelebilir.
Devlet memuruysanız katılamıyorsunuz. 657'ye bağlısınız. Bunun dışında 18 yaşını doldurmuş bay bayan herkes katılabiliyor.
Herkes katılabilir. Özellikle genç arkadaşlarımın, ben de gençlik kollarından başladım siyasete, genç arkadaşlarımın katılımı ve bir kadın siyasetçi olarak kadınların katılımı gerçekten benim için çok çok daha önem arz ediyor. Hem benim için hem il başkanlığı ve genel merkez nezdinde de çok çok arz ediyor. Çünkü ben kişilerin hayatlarının bir kez de olsa siyasetten geçmesini, siyasetin bizlere farklı kültürler kattığını, siyaseti sadece bir hedef ya da biz bir yere gelmek için değil, kendimizi geliştirmek için yapmalıyız.
Öyle değil mi? Yani ülke ve dünya gündemini de yakalayabilmek için siyaseti.
Evet, kendimizi yakalayabilmek için yapmalıyız ve buradan mutlaka hayatımızın bir kısmı geçmeli. Bunun geçmesinden de hazır genç olan, genç yaşta olan arkadaşlarımızı, kadınları özellikle davet ediyorum.
Siyasete girmeyi düşünmeseler bile siyaset akademisinin onlara son derece güzel şeyler katacağını düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü analiz yapılarak belirli tecrübelerden sonra ve verilen dersler de son derece güzel dersler. Onları da anlatalım isterseniz.
Derslerimizin içeriği genel siyasetle başlıyoruz. Yerel siyaset, siyasi tarih, bizim ülkemizin tarihi, tarih ki zaten tarihi bilmeyen hiç kimse geleceğini değerlendiremez. Bu sebepten tarihle startı veriyoruz. Kişisel gelişim, kişisel gelişimde liderlikten, problem çözme tekniklerinden, beden dili diksiyondan, her türlü, evet beden dili diksiyon da var.
Diksiyon da var. Ne güzel.
Her türlü konuda kişisel gelişim programlarımız da var. Bu döneme damgasını vuracak konularımız ise karşılaştırmalı hükümet sistemleri, başkanlık sistemi, yarı başkanlık sistemi, parlamenter sistemi. Bunlar nedir? Biz öncelikle başkanlık sistemi tartışmaktan ziyade bunlar nedir? Aralarındaki farklar nedir?
Farklarda. Çünkü bilmiyoruz da.
Bu hükümet, evet bilmiyoruz. Bu hükümet sistemleri nedir?
Yani sokağa çıktığımızda kaç kişi acaba başkanlık, yarı başkanlık, parlamenter sistem nedir biliyor?
Evet. Aynen, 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 aynen. Ve bunları zaten alan arkadaşlar, dinleyen arkadaşlar Türkiye'ye hangi sistemin daha uygun olacağını, hangi sistemin daha faydalı olacağını da bu eğitimlerden sonra kendileri bile Analiz etmeye başlayacaklar. Bu damgasını vuracak akademinin gündemine.
Evet.
En çok üzerinde durduğum konulardan biri bu. Bir de uzaktan eğitimlerimiz olacak. Çok kısa bir uzaktan eğitim modülümüz olacak. Evden ya da iş yerlerinden bunu takip edebilecek arkadaşlarımız da.
Ne kadar sürecek bu eğitim?
Toplam 10 hafta sürecek.
Uzaktan eğitim ne kadar sürüyor?
Uzaktan eğitimde tahminimce bir 10 saatlik dilim kadar sürecek. Toplam 10 hafta olacak. Çarşamba ve Perşembe günleri akşamüstü 18 ve 21 saatleri arasında AK Parti İzmir İl Başkanlığı'nda gerçekleştirilecek.
Hafta içinde düşündünüz, hafta sonu değil.
Evet, hafta sonu düşünmedik. Temmuz ve Ağustos aylarını baz aldığım için ve İzmir standartlarına planlama yaparak hafta sonundan ziyade hafta içi akşamları çalışanların da katılabilmesi, öğrencilerin de katılabilmesi, herkesin rahat ulaşabilmesi anlamında akşam saatlerini belirledik. Nasıl olsa yaz saati uygulamasından dolayı akşam saati de biraz daha geç olduğu için 18 ve 21 saatler arasında planlamamızı yaptık.
İl başkanlığında Bayrampaşa'da.
AK Parti İzmir İl Başkanları Başkanlığı Salhane'de.
Çok. İlk dersi de sanıyorum Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım verecek. Öyle bir söylenti var.
Evet. Evet. Başbakanımız Binali Yıldırım ya da programının dolu olması durumunda Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Nükhet Hotar İzmir'de ilk dersi startını vererek başlayacak. Güzel bir programımız var. Bomba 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 gibi geliyor. Sürprizlerimiz de olacak başlangıçta. Çok güzel ve hızlı bir giriş yapacağız akademiye.
Çok güzel.
Ondan sonra sürprizlerle devam edecek yine akademi. Çok katılımcılardan ya da eğitimcilerden bahsetmiyorum ama gündemde bomba gibi olan, alanında uzman, çok güzel katılımcılarımız var.
Biraz şey alalım, ipuçları alalım.
Sadece yeni güne özel şöyle bir ipucu verebilirim sizlere. Metin Külünk'ü bekliyoruz. Özellikle karşılaştırmalı hükümet sistemleriyle bütün Türkiye kendisinin eğitimlerini bekliyor ama biz İzmir'e özel istek yaptık. Metin Külünk gibi değerli isimlerle akademide soluksuz devam edeceğiz.
Çok güzel. 10 hafta sürecek dediniz. 10 hafta sonunda sanıyorum kaç saat eğitim alıyor 10 hafta boyunca?
10 hafta sürecek.
200'ün üzerinde bir saat.
90-100 saat arasında.
Evet.
Ama biz bunu gördüğümüzde, daha doğrusu eğitimler başlayıp arkadaşların isteğini, hevesini, katılımcıları, hocaları planlarken bunu çok az kısaltabiliriz ve çok uzatabiliriz.
Her derse ayrı hocalar gelecek.
Her derse ayrı hocalar gelecek. Her güne ayrı hocalar gelecek.
Bu hocalarımız dışarıdan mı yoksa parti içinde?
Bunlar dışarıdan, parti içinden de olacak. Hani belki bakanlarımız da gelecek. Konusunda uzman, yerel yönetimlerde uzman, belediye başkanlarımızdan gelecek. Çok değerli akademisyenler gelecek, kişisel gelişim uzmanları gelecek. Yani her konunun uzmanı gelecek. Dediğim gibi biz özellikle yine İzmir ekibi olarak da Genel Merkez Ar-Ge Başkanlığı'ndan da ricamız bakanlardan ve İzmir'e özellikle gerekli yerel siyaset için donanımlı belediye başkanlarından talep ettik. Bu katılımcılarımız, bu konuşmacılarımız da gelecekler inşallah.
Çok güzel. Peki kişiye ne sağlayacak bu eğitim? Ve eğitim sonrasında bir katılım sertifikası vereceksiniz, değil mi?
Evet, evet.
Herhalde birinciliklerle bitirenler oluyor. Onlara da ayrı bir ödülleriniz var.
Ödül.
Onlardan da bahsedelim.
Evet. Evet.
Sizce ne katacak bu kişi, bu eğitimleri alacak mutlaka donanımı? Öncelikle ona sağlayacağı olanaklar.
Mutlaka bu eğitim sürecinden sonra dediğim gibi dolu dolu bir program kişinin öncelikle kendisine bir katma değeri olacak. Gerçekten 10 hafta sonunda bildiğimiz şeylerin sayısı artacak. Siyaseti biraz daha analiz edebileceğiz. Siyaseti bilmek yetmez. Evet, hepimiz bir siyaset konuşabiliriz, bilebiliriz ama siyaseti daha iyi analiz edebileceğiz. Genel politikayı, dış politikayı biraz daha iyi analiz edebileceğiz. Tarihten aldığımız bilgilerle günümüze çok daha iyi ışık tutabileceğiz. Biz 10 haftadan sonra dediğim gibi daha donanımlı bir şekilde bir siyaset yorumu şeklimiz değişecek ve gelişecek. Bunu üye olmayan arkadaşlarımız, ben özellikle üye olmayan kişilerin de AK Parti Siyaset Akademisi'ne katılmalarını özellikle vurguluyorum ve istiyorum. Bunun sonucunda belki siyasete girecekler. Belki de AK Parti'de devam edecekler, siyasete gelecekler.
Peki siyasete girerken bu bir öncelik teşkil ediyor mu? Bu eğitim ona bir artı kazandıracak mı?
AK Parti teşkilatlarında, evet, aynen öyle. AK Parti teşkilatlarında görev almak isteyen arkadaşlarda da Siyaset Akademisi'ne katılmış olması önem arz edecek.
Evet, önceden bir eğitimle donanıma sahip olduğunu belgelendirmiş olacak.
Ve evet, aileyi görmüş olacak. Orada AK Parti ailesini de görecekler. Üye olanlar da olacak, olmayanlar da olacak. Karma bir aileyi görecekler.
Çok güzel.
Bu da en azından kafalarında bir fikir oluşturacak. Görev almada da dediğim gibi etkin bir rol oynayacak.
Son derece güzel bir çalışma. Gençler ve bayanlara öncelik verilmesini istiyorsunuz, eğitimlere katılmasını istiyorsunuz. Genel merkez politikası da bu yönde anladığım kadarıyla. Siz de genç bir bayan ve siyasetin içerisinde olarak gençlere ve bayanlara siyasete katılmalarını öneriyor musunuz?
Kesinlikle öneriyorum. Bir kere her zaman söylüyorum. Bir alanda uzmanlaşarak bütün genç arkadaşlarım, şimdi üniversitelerden mezun oluyorlar. Gerçekten dolu dolu pırıl pırıl bir gençlik geliyor. Ama sadece bu yetmiyor. Alanlarında uzman olması lazım arkadaşlarımın. Bu uzmanlıkları gençler de kendilerine sağladıklarından da mutlaka hayatlarının bir kısmı siyasetten geçmesi lazım. Siyaset insan tanıma sanatıdır. Siyaset insanı anlama sanatıdır. Siyaset strateji geliştirme sanatıdır aslında. Siyaseti dediğim gibi sadece bir Aynen.
Bu yönleriniz de değil mi?
Bu yönler harmanlanıyor.
Harmanlanıyor yani.
Siyaset sadece bir makama ya da bir yere gelebilmek için girerseniz kısa vadeli ve kısa süreli yıpranır ve yorulursunuz. Ama siyasette
Aslında hizmet etmek İstiyorsanız tabii dediğiniz gibi belirli bir yerlere gelip ben bu vasıflara sahibim, insanlara hizmet etmek istiyorum derken bunu yapıyorsunuz ve ayrıyeten de kişiliğinizde biraz önce ifade ettiğiniz gibi insanları tanıma sanatı ve gelişme, plan yapma, bunu da bu özelliğiniz de gelişiyor.
İstiyorum diyorsanız, evet, analiz etme ve kendiliğinden kazanıyorsunuz. O yüzden ben bütün arkadaşlarımı, genç arkadaşlarımı ve kadınlara siyasete davet ediyorum. Burada yapılabilecek çok güzel projeler var. Siyaset sadece dediğim gibi siyasete girmek olarak değil, nasıl proje üretebiliriz? Kent için, İzmir için, Türkiye için, hatta dünya için neler yapabiliriz? Taşın altına nasıl el koyabiliriz? Daha güzel günler için neler yapabiliriz diye herkesi davet ediyorum. Yeni akademimizin de zaten ana başlığı Büyük Güç Türkiye.
Evet.
Büyük Güç Türkiye'yi daha nasıl büyük güç haline getirebiliriz? Ana temamız da bu.
Herkesin yapacak bir şey var aslında ülkemiz için, dünya için. Önce kendimiz, daha sonra ailemiz, sonra toplum, ülke ve dünya için çok şey yapılabilir.
Aynen öyle.
Herkes bir şey yapabilse, herkes kendi sokağını, evinin önünü temizlediği zaman dünya tertemiz olacak.
Dünya tertemiz olur.
Bu psikolojide herkes bir şey yapabilir.
Evet, aynen öyle. O yüzden özellikle gençlere ve kadınlara davet ediyorum siyasete. Hep beraber yapacağımız çok şey var. Ben nasıl gençlik kollarından gelip belirli bir yere kadar geldiysem, bundan sonra da yine bu arkadaşlarımız bu silsileyi devam edecekler. Bu yollarda bir şeyler öğrenecekler ve topluma faydalı insanlar olarak biz görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz mesajlar için.
Ben çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Her zaman bekleriz. Sevgili izleyiciler, Ege'nin Gündemi adlı programımızın sonuna geldik. Programımızda Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir İl Başkan Yardımcısı Sayın Nilüfer Karadal programımızdaydı. Siyaset Akademisi eğitimleri 13 Temmuz'da başlıyor. 1 Temmuz'da son kayıtlar yapılıyor. Ben tekrar buradan hatırlatma yapayım. Ve bu akademide alınan eğitimler insanlara neler kazandıracak? Bunları konuştuk. Umarım sizler için de faydalı olmuş olur. Eğitimde ne kadar eğitim almak insanın gelişmesi için de o kadar faydalı olacağını düşünüyoruz. Haftaya farklı konu ve konukla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.